Arkadaşlar merhaba. Orijinal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün trigonometrinin artık son testini yapıyoruz arkadaşlar. Trigonometri meselesini bitiriyoruz. Biliyorsunuz trigonometride 26 tane toplamda arkadaşlar test çözdük. Daha doğrusu 26.yı şimdi çözüp komple testlerimizi artık bitirmiş olacağız. Trigonometri matematiğin de en uzun konularından bir tanesidir. Ama en azından şu anda sonunu gördük arkadaşlar. Bence yani trigonometri şöyle diye yani genel hatlarıyla arkadaşlar trigonometri testlerini böyle değerlendirecek olursam gerçekten böyle tam sınav ayarında diyebileceğimiz, hatta yani böyle sınavda bile baz alınabilecek diyebileceğim çok çok güzel örnekler çözdük. Özellikle bu ÖSYM tarzı mavi olan testler var ya, tam böyle sınav ayarı diyebileceğim testler. Şu anda çözdüğümüz son iki test biliyorsunuz arkadaşlar kırmızı olanlar biraz daha zor diyebileceğimiz testler ama yine de bence görmeye değer sorulardan oluşuyor. Yani çok çok kaliteli, çok güzel sorular var arkadaşlar. Şimdi isterseniz hiç zaman kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım ve artık bu meselemizi, trigonometrimizi komple kapatalım. Bundan sonra fonksiyonlara başlayacağız. Fonksiyonlara da bir an önce başlayacağım. Muhtemelen bu videoyu da yani Kasım 5, Kasım 4, pardon Kasım 4'teyiz arkadaşlar. Kasım 5 ya da Kasım 6 gibi muhtemelen bunu yüklemiş olurum. Ara tatil Kasım'ın ortasına, yani Kasım'ın bir sonraki haftasına denk geliyor. Yani Kasım'ın ortasına denk geliyor. Muhtemelen fonksiyonların tamamını da Kasım'ın ortasında çekmiş olurum arkadaşlar. Kanala yüklemiş olurum. Tabii zaten ben şu anda bayağı bir önde gittim arkadaşlar. Yani şu anda mesela izlenmelere falan da bakıyorum. Öğrencilerin yoğunluğu, yani özellikle orijinal AYT'ye biraz daha sonra geçtikleri için, biraz daha zor bir kaynak olduğu için sonradan başlayıp bitirdiği kaynaklardan. Bunun öncesinde zaten bir tane AYT kaynağı bitirmiş oluyor. Sonradan ikinci kaynak ya da üçüncü kaynak olarak bunu tercih ediyor. Şu anda baktığım zaman da zaten öğrencilerin yoğun bir kısmı işte şu anda polinomlarda ya da parabol konusunda, yani trigonometriye geçen çok çok nadir öğrenci var. Ya bana da sürekli mesaj atıyorlar mesela, hocam işte fonksiyonlara ne zaman geçeceğiz, logaritmaya ne zaman geçeceğiz, dizileri ne zaman geçecek. Ben şimdi mesela izlenmelere falan baktığım zaman da arkadaşlar orada mesela atıyorum trigonometrinin son testlerini attım mesela, şu anda bunu da atacağız. Yani 20, 30, 40, 50 falan öyle bir izlenme bandı var. Ama ilk videolara bakıyorum mesela 7000, 5000, 1000 küsürlerde. Onlarda izlenmeler daha fazla. Yani yoğunlukta öğrenciler orada uğraşıyor anladığım kadarıyla şu anda. Burada biraz daha nadir. Tabii size de hak veriyorum yani özellikle derece öğrencileri biraz daha erken çözüp bitirme niyetinde oldukları için onlar biraz daha böyle aceleci davranabiliyorlar. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuzla hemen başlayalım. Dik koordinat düzleminde verilen birim çemberde demiş. M uzunluğu, bakın M uzunluğu CH ile, yani CH uzunluğumuz dikkat ederseniz şurasıdır arkadaşlar. Tabi mesela bu dikey olan sin x olduğu için direkt ben üzerine yazmak istiyorum. Ya burası sin x'tir. Şu yatay olan uzunluk da kosinüs x'tir. Hatta şu BA uzunluğu da ben yazayım, ondan sonra okuyalım. Burası da zaten tanjant x eksenidir, biliyorsunuz bunu birim çemberde. CH demek aslında sin x demektir. Sin x ile OH uzunluğumuz, yani OH dediğimde cos x, yani bu ikisinin çarpımı aslında m'yi veriyormuş. Peki AB uzunluğundan, AB uzunluğumuzun tanjant x olduğunu söyledik. Şunu da yazmak istiyorum. Tanjant x eksi diyorum. CH uzunluğu, CH uzunluğunda sin x olduğunu zaten biliyorum. Bu ikisinin farkının da 1 olduğunu söylemiş.
Peki arkadaşlar burayı bir tık toparlayalım. Mesela tanjant yerine ben sin bölü kos yazdım. Eksi sin dedim. Bununla bunu çarpıp buradan çıkartırsam s eksi sc eşittir diyorum. C'yi de karşı tarafa 1'in yanına atarsam çarpı c diye geçecektir. Yani c çarpı 1'den geldi. Peki burada da mesela şöyle yapalım. C'yi bu tarafa, S eksi C'yi de bu tarafa atarsam şöyle yapabilirim aslında. S eksi C eşittir SC. Yani eksi SC'yi bu tarafa attım. C'yi de bu tarafa gönderdim. Şu anda bunu yaptıktan sonra bu eşitliğin her iki tarafının karesini alsam. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi eşittir diyorum. S kare C kare ya da S çarpı C'nin karesi, öyle kalsın ya, onu yazmayalım hatta. S çarpı C'nin karesi diyorum. Peki arkadaşlar S kare ile C karenin toplamı 1 değil miydi? Evet. 1 eksi diyorum 2 çarpı SC. Bakın sinüsle kosinüsün çarpımını ben aslında M olarak buldum. O halde sin çarpı kosun yerine ben M yazmak istiyorum. 2M eşittir. Buraya yine M yazarsam S çarpı C yerine burası da M kare olur. Demek ki burası M'ye bağlı ikinci derece bir denklem oldu aslında. Şunları karşı tarafa gönderiyorum. M'nin karesi artı diyorum 2M. Şu 1'i de eksi 1 diye karşı tarafa gönderdim. Eşittir 0. Bunu çarpanlarına ayıramıyorum arkadaşlar. O zaman diskriminant yöntemine gitmem lazım. B kare eksi 4 AC'sine bakmam lazım. Önce deltasını buluyorum. B kare eksi 4 AC'den 4 eksi 4 çarpı eksi 1'den bu kaç gelecektir? Burası 8. Delta 8. İki farklı kök var. Köklerden biri eksi b artı kök delta bölü 2a'ydı. Formülümüzü hatırlayın arkadaşlar. Bir de eksilisi var tabii ki bunun. B'miz 2 olduğu için eksi 2 artı kök 8 diyorum. Bölü 2. Tabii orası eksi de olabilir ama bir tanesini bulalım en azından. Eksi 2 bu 2 kök 2 demektir. Bölü 2 diyorum. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman eksi 1 artı kök 2 olabilir. Ama eksi 1 eksi kök 2 de olabilir. Şimdi seçeneklerde hangisi var? Kök 2 eksi 1 yani D seçeneği var dikkat ederseniz arkadaşlar. Onu da ben zaten şurada bulmuştum. Umarım anlaşılmıştır. Geçelim hemen ikinci örneğimize. Şimdi 7 tane eşit büyüklükte kürdanla ABC üçgeni oluşturuluyor. Tamam, buna göre demiş şöyle bir bağıntıda alfa nedir? Şimdi arkadaşlar şöyle sorumuzun tamamını bir tane görelim. DBC açısı, DBC açısının ben şuranın bakın ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ama ben şuradan bir tane başlamak istiyorum. Bak ben bu açı değerine x dersem şu açıya x diyerek başlıyorum. İkizkenar bir üçgenimiz var ama bak şöyle düşünün. Bunların hepsi özdeş olduğu için bakın bu kürdan uzunluğuyla şu kürdan uzunluğu da birbirine eşit değil midir? Yani her ne kadar eşit durmasa da eşittir arkadaşlar. O zaman burası ikizkenar üçgen olduğu için burası x'tir. İki iç açının toplamı kendine komşu olmayan bir dış açıdır. Yani burası 2x'tir. Peki burayı 2x bulduktan sonra şöyle diyeyim. Şurada da mesela ikizkenar var mıdır? Bak burası x olduğu için şu açı değerimiz de x'tir arkadaşlar. Yani şu açı değeri de 2x'tir. Şu kürdanla bakın burada kürdanla sonuç itibariyle bu kürdan da birbirine özdeştir. Böyle böyle açıları tamamlamam lazım. Tek tek yazalım o zaman arkadaşlar. Mesela başka şu açı bakın bu kürdan uzunluğuyla hatta onu da şöyle kırmızıyla belirleyeyim de şu kürdan ile buradaki kürdan da birbirine eşit olduğu için şu açı 2x ise şu açı değerinin de 2x olması lazım.
O halde arkadaşlar aynı şekilde mesela bununla bu da eşit olduğu için bakın 2x'i ben buraya da taşıyabilirim. Burada da problem yok. Sonra mesela iki iç açının toplamı kendine komşu olmayan bir dış açıdır. Bununla bunun toplamı aslında bakın şuranın tamamını, bakın buranın tamamını 4x diye verir ama bak şurası x olduğu için şu açı değeri de x'tir. Buranın tamamı 4x bak. Şuradaki 2x ile 2x'i topluyorum. İki iç açının toplamı kendine komşu olmayan dış açı 4x'tir. Ama şu x burası da x olduğu için buraya kaç kaldı? 3x kaldı. Burada arkadaşlar bu kürdanla bakın bu kırmızı çizdiğim kürdanlar da birbirine eşit olduğu için bura 3x'e burada 3x'tir. 2x'i buradaysa bu açı değerimize kısacası x kaldı. O halde şu açı değerimiz de aynı şekilde x'tir. Üçgenin iç açılarını gördünüz mü? Bakın üçgenin iç açılar toplamından arkadaşlar ben bu x değerini aslında bulurum. Büyük üçgende üçgenin iç açılar toplamı yine 180 derecedir. Kaç tane x'imiz var? X 3 burada, 3 burada, 6, 1 de burada 7. Yani 7 tane x 180'e eşitse x'in aslında buradan 180 bölü 7 derece olduğunu bulurum. O halde DBC dediğimiz şey zaten x açısı olduğu için bakın DBC dediğimiz x olduğu için oraya diyorum ki sinüs 180 bölü 7 eşit olmalı kosinüs 2 alfa artı 2 bölü 7'ye. Peki arkadaşlar birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşit değil miydi? Evet. O halde burada sinüsü kosinüsüne eşit olması için aslında içerideki açı değerlerinin toplamının 90 derece olması lazım. Yani 180 bölü 7 artı diyorum 2 alfa artı 2 bölü 7 ifadesinin toplamı 90 derecedir. Birbirini 90 dereceye tamamlaması lazım. 2 bölü 7 ile bunu toplarsam 182 bölü 7 artı 2 alfa eşittir 90 diyorum. Bunu böldüğüm zaman 2 kere olması lazım. 14 dedik. 4, 42, 6, 26 artı 2 alfa eşittir 90 derece. 26'yı karşı tarafa eksi 26 diye gönderdim. Çıkarttığımız zaman burası kaç gelecektir? 64 eşittir 2 alfadan alfanın 32 derece olduğunu buluruz. Yani cevabımız C seçeneğidir. Umarım burada anlaşılmıştır. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şekil 1'de ABC üçgeni, şekil 2'de CLM üçgeninin içerisine BC ve CL çakışacak şekilde bakın bunu almış buraya yerleştirmiş kısacası. Tamam. Şekil 1'deki A noktasının CLB üçgeninin çevrel çemberinin merkeziymiş. Yani şurası şu üçgenin çevrel çemberinin merkezi. Ya bu çevrel çember ifadesini duyuyorsanız arkadaşlar sinüs teoremini aklına getirmeniz lazım. Şöyle diyelim mesela AC uzunluğu 13 olduğu için bakın burası 13 birimmiş. Dolayısıyla aslında bizim çevrel çemberimizin yarıçapını büyük R harfiyle gösteriyor ya bu 13'e eşitmiş. Peki sinüs alan formülünü yazacağız. Bakın şimdi arkadaşlar bizden ne istiyordu? Sinüs MCL. Sinüs MCL bakın şu açı değerini vermiş bize. Buradaki açı değerimizi vermiş.
Neyi sordu bize? LM uzunluğunu sormuş. Şimdi ben bu üçgende sinüs teoremi uyguluyorum. Hazır açının karşısındaki kenarı biliyorum. Diyorum ki LM bölü sinüs C açısı eşit olmalı 2R'ye. Zaten R'nin 13 olduğunu bildiğim için hemen 26'ya eşitleyeceğim. O zaman diyorum ki LM bölü sin C ifadesinin 3 bölü kök 13 olduğunu zaten vermiş. Eşittir diyorum 26. R yerine arkadaşlar 13 yazdım. 2 ile çarptım. Bunu çarpma olarak karşı tarafa atarsam LM uzunluğu eşittir 26 çarpı diyorum 3 bölü kök 13. Tabi bunu eşleniyle çarpı ben toparlayalım isterseniz. Şurayı ben kök 13 ile çarparsam 26 çarpı 3 çarpı kök 13 bölü 13 dedim. Bununla bunu sadeleştirdim 2. Burayla çarparsam 6 kök 13 gelecektir. LM uzunluğumuz o da dikkat ederseniz B seçeneğindeki gibidir. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Fonksiyonun alabileceği en büyük değer nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi çarpım durumunda bir ifade vermiş. Aslında biz şöyle yapalım bakın. Ben mesela arkadaşlar buraya A desem, şuraya da B desem. Şimdi bizden aslında şöyle düşünün arkadaşlar. Burası A çarpı B'dir. Ama ben A çarpı B'den yola çıkamam. Şöyle demek istiyorum. A artı B'den yola çıkmak istiyorum. Tamamdır. Fonksiyonun alabileceği en büyük değer sordu. Yani bana aslında sorduğu şey şu. Çarpımının alabileceği en büyük değer. Yani A çarpı B'nin alabileceği en büyük değer nedir? Ben ise toplamından gitmeye çalışıyorum. Yani A artı B'nin toplamını bulayım. Hani sayıları böyle yakın ve uzak seçme muhabbeti vardı ya. Aynı o. Yakın seçersem çarpım büyüyecektir demek istiyorum. Ana mantık da aslında o bizim temel kavramlar TYT'de yaptığımız mantığı yapacağız. Sadece onun trigonometri ile alakalı kısmı. Şimdi bakın arkadaşlar, A artı B nedir desem dersiniz ki hocam pi bölü 3 artı pi bölü 3, pi bölü 3'leri yan yana yazdım. Artı bunların hepsini topluyorum ya. Arc sin alfa artı diyorum. Arc cos alfa. Ya burada pi bölü 3, pi bölü 3'te problem yok da şu arc sin alfa ile arc sin cos, arc cos alfanın toplamının değeri nedir diye düşünüyorum. Bunu şöyle düşünelim arkadaşlar. Bakın şuraya yazayım hatta. Bakın bunu burada konuşalım. Arc sin alfa artı diyorum. Arc cos alfa. Şimdi ben mesela buna k desem, buna da m desem atıyorum. Biliyorsunuz arklarda böyle değişken kullanıyorduk. O halde arkadaşlar burası sinüs k eşittir alfa diyebiliriz. Aynı şekilde burada da kosinüs m ifadesi alfadır diyebiliriz. Ya ikisi de alfa olduğuna göre aslında sin k değerinin kosinüs m değerine eşit olması anlamına geliyor. İkisi de alfa olduğu için. O halde diyorum ki bunlar ne zaman birbirine eşit olur? Bunların ikisi 45 değerinde, 45 açısal olarak 45'te ya da pi bölü 4'te, yani radyan cinsinden söyleyecek olursam pi bölü 4'te birbirine eşit olur. Yani arkadaşlar buradaki k dediğim şey pi bölü 4'tür. M dediğim şey de pi bölü 4'tür.
O halde burada sin alfa dediğim şey k olduğu için bunun yerine de pi bölü 4 yazıyorum. Bunun yerine de pi bölü 4 yazıyorum ve hepsini topluyorum. Pi bölü 3 pi bölü 3 ile toplarsam 2 pi bölü 3 gelir. Pi bölü 4'ü pi bölü 4 ile toplarsam 2 pi bölü 4'ten dolayı pi bölü 2 gelir. Bu ikisini topladığımız zaman. Bunu 2 ile bunu da 3 ile genişletirsem hemen 4 pi artı 3 pi de buradan geldi. Ortak paydamız 6 olduğu için aslında 7 pi bölü 6'ya eşittir. Şu anda ben neyi buldum? Toplamının değerini buldum. Toplamı 7 pi bölü 6'ymış. Toplamları verilen bir ifadenin çarpımının büyük olması için sorunun en başında da söyledim. Değerlerin birbirine yakın seçilmesi lazım. Hatta mümkünse aynısını seçersek çarpım büyür diyorduk değil mi arkadaşlar? Mesela toplamları atıyorum. Mesela iki sayının toplamı 18 ise 9'a 9 seçeriz. Ya da mesela 15 ise 15 bölü 2'ye 15 bölü 2 seçeriz. Gerçek sayı, illa tam sayı seçmek zorunda değiliz tabii ki soruda. O halde toplamları 7 pi bölü 6 ise ben bunu arkadaşlar 7 pi bölü 12, bunu da 7 pi bölü 12 seçiyorum. Neden? Tam yarısını seçtim yani yarıya böldüm. Nasıl 15'i 2'ye böldüm? Hani burası 15 bölü 2, 15 bölü 2 olur demiştim ya. Bunu da 2'ye böldüğüm zaman 7 pi bölü 12, 7 pi bölü 12 yapar. Peki bunların çarpımı o zaman ne yapacaktır? 49 pi kare bölü 144 yapacaktır arkadaşlar. Bu ifadenin en büyük değeridir. Umarım burada anlaşılmıştır. Geçelim hemen 5. örneğimize. Aşağıda dik koordinat düzleminde O merkezli birim çember, ABC köşeleri çember üzerinde olan gri renkli iki tane eş dikdörtgen verilmiştir. Ne demiş? BGC doğrusal ve alfa açısını vermiş. Tamam, problem yok. AF uzunluğu, yani AF uzunluğumuz şurası arkadaşlar. Bir de EC uzunluğunun toplamının alfa türünden eşitini sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben öncelikle şu alfayı bir taşımak istiyorum. Bakın burası 90 alfa. Atıyorum şu açıya da beta diyelim. Bura beta ise tabii ki şu açı değerimiz de betadır. Burası 90 ise burası alfadır. Bura alfa ise burada alfadır. Bura 90 ise şurası betadır. Dolayısıyla bura 90 ise buraya da alfa. Yani alfayı taşıyabildiğim kadar taşıdım. Peki ben şuradan gitmek istiyorum. Bir kere ben bu yarıçap uzunluğunun kaç birim olduğunu biliyorum. 2 birim değil mi? Birim çember olduğu için 1, 1 daha 2. O halde şu karşıdaki uzunluğumuz arkadaşlar. Hani karşı bölü hipotenüs yazacak olursam bu karşıdaki uzunluk sinüs, yani karşı bölü hipotenüs sinüsle alakalı bir şeydir. Yarıçap uzunluğumuz 2 olduğu için 2 çarpı sin alfaya eşittir. Şu açının alfa değerine bakıyorum. Aynı şekilde mesela şu uzunluğu söyleyecek olursam arkadaşlar bakın bu uzunlukta komşu bölü hipotenüsle alakalı bir şey olduğu için alfaya göre yazacak olursam burada 2 kosinüs alfaya eşittir. Umarım bu anlaşılmıştır. Daha önceki örneklerde bunu defalarca yaptığım için direkt yazdım arkadaşlar. Yoksa hani mesela derim ki işte BA uzun sin alfa nedir diye sorsam mesela dersiniz ki işte BA bölü 2'dir. Oradan 2'yi karşı tarafa çarpma olarak atınca 2 sin alfa gelir. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hani nereden geldiğini soranlar için diyeyim. Ya birincisi ben bunun uzun kenarını buldum. Bunun uzun kenarı 2 sin alfa ise bakın. Burası 2 sinüs alfa. O zaman şunun kısa kenarı 2 2C'den 2S'yi çıkartmak demektir değil mi? 2 cos alfadan 2 tane sin alfayı çıkartırsam ben kısa kenar uzunluğunu bulmuş olurum. Peki hemen şuraya kısa kenarını taşıyorum bakın arkadaşlar alfa. Çünkü ben niye böyle AF uzunluğunu bulmaya çalışıyorum? Bir de CE uzunluğu. Buralara gelmek zorundayım. O yüzden kısa kenarı bakın hem buraya hem de buraya taşıyacağım. Ona göre bir uzunluk bulacağım. Şimdi kısa kenarı buraya taşıdığım zaman mesela arkadaşlar burası ne uzunluğudur? 2C eksi 2S'dir. Bir de bize ihtiyacımız olan AF uzunluğu var. Bir hipotenüs var, bir de komşu var dikkat ederseniz. O halde bu tam kosinüs. Yani bak ben burada desem ki bana kos alfayı söyleyin desem dersiniz ki hocam kosinüs alfa komşu bölü yani 2c eksi 2s bölü dersiniz AF uzunluğuna eşittir. Peki kos alfayı buraya AF'yi de bu tarafa atarsam aslında ben AF uzunluğunun ki benden istediği şey budur zaten 2c eksi 2s bölü c olduğunu bulurum. Bu bir. İkincisi hemen bu tarafa geliyorum arkadaşlar. CE uzunluğunun olduğu yere dikkat ederseniz. Yine aynı şekilde mesela burada alfaya göre baz alacağım. Karşı ve hipotenüs uzunluğu var. Tabi bu uzunluğun ben 2c eksi 2s olduğunu az önce zaten bulmuştum. Kısa kenar uzunluğu, dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu. Karşı bölü hipotenüs de sinüsü hatırlattığı için ben de burada mesela desem ki sinüs alfa neye eşittir? Dersiniz ki hocam 2c eksi 2s bölü yani karşı bölü hipotenüs uzunluğu, o da CE uzunluğuna eşittir. Burada C'yi sakın 1 gibi düşünmeyin arkadaşlar. 1 olsa şu orijinden geçmesi lazım. E noktasıyla O arasında bir ufak bir mesafe var. Sanki çakışıkmış gibi duruyor. Öyle düşünmeyin. Bunu bu tarafa atarsam CE uzunluğu sin alfayı da aşağı gönderiyorum. 2C eksi 2S bölü S'ye eşittir dedim. Bana bu ikisinin toplamının alfa türünden değerini soruyor. Bu ikisini tabii ki toplamam lazım. Bunu toplarken de şöyle yapalım bakın. Şunu S yani S'yi ortak parantezi, yani ortak paydayı ayrı ayrı yazıyorum. 2c bölü S eksi 2s bölü S artı diyorum. Aynı şekilde buradaki C ortak paydasını da ayrı ayrı yazıyorum. 2c bölü C eksi 2s bölü C. Arkadaşlar buradan cos bölü sin'in biliyorsunuz kotanjant olduğunu söyleriz. 2 kotanjant alfa. S'ler birbirini götürürse eksi 2. Burada cos'lar birbirini götürürse artı 2 eksi. Burada sin bölü cos ifadesi tanjanta eşittir. 2 tanjant alfa. Şunlar birbirini götürdüğü zaman 2 kotanjant alfa eksi 2 tanjant alfa şeklinde bir ifade buluruz. O da dikkat ederseniz D seçeneğindeki gibidir. Bence güzel soru ama bir tık daha bence zor bir örnek arkadaşlar. Geçelim hemen 6. sorumuza. Dik koordinat düzleminde 0-2 pi aralığında y eşittir fx, gx, hx fonksiyonlarının grafiklerini vermiş. İşte yeşil eğri işte sin mx, sin nx, sin px'miş. MNP'nin doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar birincisi bakın şöyle bakmak lazım bu olaya. Aslında burada aynı hep sanki karışık karışık verilmiş gibi ama mesela yeşil olan alttan, mavi olan alttan gitmiş. Bu aslında şöyle diyeyim.
Periyotlarının negatiften başladığı, yani negatif içerideki ifadenin negatif olması gerektiği anlamına gelir. Ne demek istiyorsun hocam? Mesela 0-2 pi aralığında bir değer aldığınız zaman değerin karşılığı negatife gitmiş dikkat ederseniz. Yani yeşil ve mavi için, bak yeşil ve mavi için diyorum. Kesinlikle sonuçlarımızın arkadaşlar ne olması lazım? Eksi olması lazım. Ama diğeri için üstten gittiği için artı gelmesi lazım. Bir de şöyle bir şey var. Mesela kırmızının periyodu çok daha büyük. Bakın kırmızı arkadaşlar neredeyse mesela atıyorum bak şuraya pi dersek, atıyorum bak buraya pi dersem bunun periyodu pi iken, bak bunun pardon kırmızı o yanlış yere yazdım. Bunun periyodu pi iken diğerlerinin periyotlar arkadaşlar mesela mavi olanın periyodu da bununla aynı dikkat ederseniz. Onunki de mavi olanınki de pi'dir. Ama diğerinin periyodu daha küçük aralıklarla pi bölü 2 falandır. Mesela onun periyoduna da pi bölü 2 yazdığımı düşünün. Tabi bunların negatif olduğunu, bunun ise pozitif olduğunu söyledim. Yani bu her halükarda zaten büyük olacaktır. Onun yüzden bunu kıyaslamaya almaya da gerek yok mesela. Kırmızı olan her zaman daha büyük olacaktır. Yani kırmızı olan N olduğu için arkadaşlar burada en büyük olan N sayısıdır. Peki diğerlerine gelecek olursam periyodu nasıl? Peki bunlar nasıl kıyaslayacağız hocam diyebilirsiniz. Hani periyodumuz arkadaşlar şu değil miydi mesela? Sinüs işte ax artı b tarzındaki bir ifadede periyodumuz pi bölü mutlak a'ya eşitti hatırlıyorsanız. Yani aslında bizim şunu bölü m'ler var ya arkadaşlar. X'in katsayısı burada a, işte burada x'in katsayısı m'dir. Zaten b'nin falan bir önemi yoktu yani periyot bulurken. Mesela ben şöyle düşünüyorum. Burada mesela pi bölü 2 diye bir periyot bulabilmem için aslında benim şuradaki a sayısının arkadaşlar ne olması lazım? Bakın eksi, hatta şöyle diyeyim, eksi pi bölü 2 olması için a'nın 2 olması lazım değil mi? Yani bak şuranın 2 olması lazım gibi düşün. Aynı şekilde bunun pi olması için bu da pi bölü 1'den gelecektir. Yani şuradaki katsayının 1 olması lazım. Tabi ben bunların negatif olacağını söylediğim için aslında bu eksi 2, bu da eksi 1'dir diyebiliriz. Hani sinüs eksi yutamayıp başa atar. Anlatabildim mi? Oradaki ifade yine değişmez ama sinüs eksiyi yutamaz başa atar gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Onlar negatif değerli ifadeler olur. Eksiyi başa attığın zaman negatif. O da negatif değerli olması x ekseninin altında kalması anlamına gelecektir. O zaman arkadaşlar dikkat ederseniz m sayısını eksi 2 buldum. Bunu eksi 1 buldum. Tabi şunun da mesela bunda 1 buldum yani kısacası. Çünkü bu da pi bölü 1'den gelecektir. Aslında bu da onun katsayısı 1'dir. Tabi bunları kıyaslayacak olursak MNP'yi küçükten büyüğe doğru en küçük olan M küçüktür P'den, o da küçüktür N'den şeklinde bir sıralama yapabiliriz arkadaşlar. Cevabımız E seçeneğidir. Umarım burada anlaşılmıştır arkadaşlar. Bu da 6. örneğimizdi. Geçelim hemen 7. sorumuza. Evet, bu sorumuzda da arkadaşlar ABC dikdörtgeninin B köşesi O merkezli birim çember üzerinde C ve D köşeleri sırasıyla X ve Y ekseni üzerinde şeklinde verilmiş. Tamam. Buna göre işte A noktası 1 noktası yani birim çember üzerinde olduğunu söylemiş. Alfayı vermiş bize. AB bölü CD oranı aşağıdakilerden hangisine her zaman eşittir demiş.
Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle yapalım. Ben şu B'yi şu tarafa tamamlayacak olsam tam köşeye denk gelir. Nereden anladık hocam bu köşeye denk geldiğini? Çapı gören açı 90 derece olduğundan dolayı arkadaşlar onu çizdiğim zaman tam köşeye kadar denk gelmek zorundadır. Peki burası alfa ise şunlar paralel olduğuna göre bu açı değerimiz de alfadır. Hatta şöyle yapalım, bakın bu uzunluğun tamamının ben 2 birim olduğunu biliyorum. Büyük üçgene odaklanacak olursanız bak alfaya göre bağlı olan büyük üçgene odaklanın arkadaşlar, şu çizdiğim üçgene. Şu BA uzunluğu komşu bölü hipotenüs ile alakalı bir şey olduğu için şöyle diyebiliriz. Mesela ben desem ki cos alfa neye eşittir? Dersin ki hocam işte cos alfa BA bölü 2'ye eşittir. 2'yi de karşı tarafa çarpma olarak atarsan aslında sen BA uzunluğunu 2 cos alfa olarak bulmuş olursun. Yani burası arkadaşlar 2 çarpı kosinüs alfadır. Şimdi geldim bu tarafa, şu uzunluğun bir birim olduğunu biliyorum. Bak burası 90 derece. Burası alfa ise şu açıya beta dedim. Bura 90 derece olduğu için şu açı da 90 derecedir aslında paralellikten dolayı. O zaman bu açı değerimiz de alfadır. Peki burada ben şu uzunluğa odaklanın desem. Bakın onu da hatta kırmızıyla yapalım. Bu uzunluk nedir diye sorsam arkadaşlar. Burası dikkat ederseniz alfaya göre arkadaşlar komşu ve karşı ile alakalı bir şey. Yani kotanjant ile alakalı. Yani komşu karşı kotanjant. O zaman yani kotanjant alfa nedir desem dersiniz ki hocam kotanjant alfa işte şu kırmızı olarak çizdiğim, buna A diyelim mesela. A bölü 1'e eşittir. Doğru mudur? Yani aslında burası direkt kotanjant alfanın kendisine eşittir. Peki bana ne lazım? Bana şu uzunluk lazım. Burada da şu kırmızı olarak çizdiğim üçgende alfanın olduğu yer karşı ve hipotenüs var. Karşı ve hipotenüs sinüsle alakalı bir şey. O halde arkadaşlar ben burada sin alfa nedir diye sorsam dersin ki hocam bak karşı uzunluğumuzu az önce kotanjant alfa diye bulduk. Bölü işte şu CD uzunluğu. Tam olarak istediği şey CD uzunluğu dedim. O halde bu sin alfa ile CD'yi yer değiştirirsem CD uzunluğunun kotanjant alfa bölü sinüs alfa olduğunu söyleyebiliriz. Tamam, bu ikisini buldum dikkat ederseniz arkadaşlar. Neyini sormuştu? Bu ikisini birbirine oranını sormuş. Hemen yazalım şuraya. 2C bölü diyorum. Kotanjant karışmasın diye C bölü S diye yazdım. Bölü S. Onu da bu şekilde bölerek yazdım. Şimdi bu aşağıdaki denklemi tabii ki çözmem lazım arkadaşlar. 2C bölü 1 aynen duruyor. Alttaki mesela sırf şurayı bölecek olsam bile C bölü S kare gelir bu. Onu ters çevirip çarparsam S kare bölü C. Şunlar birbirini götürürse 2 S'nin karesi gelmesi lazım. Yani cevabımız C seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır. Geçelim hemen son örneğimiz arkadaşlar. Trigonometrimizin de son sorusu. Dik koordinat düzleminde verilen birim çemberde şöyle bir şeyler vermiş arkadaşlar. PS uzunluğunu alfa demiş. Şuradaki açı ölçüsüne alfa demiş. Tabii ben bakın şuradan hemen birleştiriyorum arkadaşlar. Şuranda alfa olduğunu merkezden görünen yay birbirine eşittir biliyorsunuz. NK uzunluk, K uzunluğu, yani şu ikisi birbirine eşitmiş. Orada problem yok. Tamam, eşit olsun. Bize ne sormuş? Q noktasının apsisinin alfa türünden şunun apsisini sormuş.
Şimdi arkadaşlar yani x eksenini kestiği nokta şu aradaki toplam mesafeyi soruyor aslında. Uzunluk onun zaten x eksenini kestiği noktadır ve apsisidir. Şimdi arkadaşlar bakın yazabildiğim her şeyi bunun üzerinde yazmak istiyorum. Şöyle ki mesela şu uzunluk aslında sinüs alfaya eşittir. Şu alttaki uzunluğumuz kosinüs alfaya eşittir. Şu yarıçap uzunluğumuz bir birimdir zaten. Şurası yine bir birimdir. Şurada mesela birbirine eşit olanları kullanmadık. Onlarla alakalı bir şeyler kullanmam lazım aslında soru içerisinde. Şöyle yarıçapından birleştirsem diye bakıyorum. O iki eşitliği nasıl kullanırız? Şimdi şöyle mi yapsam ya? Buradan birbirine iki eşit parçaya bölmüş. Buranın alfa olduğunu söylemiştik. Burada problem yok. Benim şu uzunluğa gitmem lazım. Evet, benzerlikten gidilebilir arkadaşlar. Tamam. Şimdi gördüm mesela bakın arkadaşlar. Şu uzunluk biliyorsunuz ki 1 bölü 2 eşittir değil mi? Birim çember olduğu için bu uzunluklar zaten 1 bölü 2'dir. Burada problem yok. Şöyle bir benzerlik yapabiliriz bak. Şu uzunluğun tamamına ben x dersem. X'in bakın arkadaşlar tamamına oranı. Nereden benzerlik yapıyorum onu da göstereyim bakın arkadaşlar. Şu üçgende komple temel benzerlik teoremi yapıyorum şu anda. Bakın x'in dedim tamamına, yani onun tamamı da dikkat ederseniz x artı kosinüs alfadır. Şuraya kadar x demiştik ki zaten bize x'i soruyor bu arada. Eşit olmalı neye? 1 bölü 2'nin bakın 1 bölü 2'nin sinüs alfaya oranıdır. Umarım bunu gördünüz. Şimdi benim buradan çekip x'i bulmam lazım arkadaşlar. Oradan zaten meselemiz gelmiş olacak. Zaten amacımız x'i bulmak olacak orada. Hemen içler dışarı çarpımı yaparsam x çarpı s eşittir 1 bölü 2 çarpı x çarpı x artı c diyelim biz ona. 2'yi bu tarafa çarpma olarak atıyorum. 2xs eşittir x artı c. X'i bu tarafa gönderiyorum. 2xs özür. Şöyle diyelim pardon. Eksi x eşittir c. X parantezine alırsam ben burayı şu alta yazıyorum ya. X parantezinde 2s eksi 1 eşittir c olacaktır. Dolayısıyla x ifadesi c bölü 2s eksi 1'e eşittir. Böyle bir seçenek var mı? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Şuna çok benziyor değil mi ya? Şuna çok benziyor. Acaba farklı bir şey gelir mi? Bir yerde bir işlem eksi falan kaçırdım mı diye bakıyorum arkadaşlar. Bir saniye yazacağım. 2s eksi 1. Evet bu olur. Burada problem yok. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben bu x tarafı negatif tarafta kaldığı için arkadaşlar. Bakın x tarafı negatif tarafta kaldığı için sadece işaretimizin negatif olması gerekir. Yani x'in aslında negatif olması lazım. X negatifse c bölü 1 eksi 2s diyebilirsiniz. Negatiften negatifle çarpmış oldum arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğidir. Umarım burada anlaşılmıştır. Gerçekten güzel örneklerdi arkadaşlar. Ama bu test gerçekten biraz zorlayıcı. Şimdi böyle yapıyoruz ediyoruz ama arkadaşlar inan bununla böyle baş başa kaldığımızda bu testteki sorular bence bir tık daha zorlar yani.
Sevgili arkadaşlar geçmiş olsun. Böylelikle trigonometriyi komple bitirmiş olduk. Bundan sonra tabii ki neye geçeceğiz? Fonksiyonlara geçeceğiz. Fonksiyonlara başlayacağız. Onu da dediğim gibi bu ayın muhtemelen ortasında fonksiyon testlerini de çekmiş. İnşallah kanalda bitirmiş olurum arkadaşlar. Ben de bir an önce artık bunun tamamını bitirmek istiyorum. Yani en azından elinizde hazır bulsun. Bunlar zaten böyle parça parça sonradan sene sonuna kadar izlenen bir video oluyor arkadaşlar. Çünkü yani soru bankasını kimin ne zaman bitirdiği belli olmuyor. Ama sırf videoları takip edenler için bile açıkçası ben bu sene ilk defa bunu çözüyorum. Bundan da herhangi bir şekilde maddi kazancım vesaire falan yok arkadaşlar. Yani herhangi bir anlaşmam falan da yok. Tamamen keyfi olarak çözüyorum. Daha önceden Soner Hoca bildiğim kadarıyla kendi kanalında çözüyordu. Bu sene ben de işte izin alarak tekrar sordum. Hani onlardan da müsaade alarak bu sene başladım. Ama ben iyi ki de başlamışım arkadaşlar. En sevdiğim serilerden bir tanesi. Sorular gerçekten geliştirici yani. Hem bizim için de çok geliştirici, sizin için de çok geliştirici. Böyle ufuk açıcı, farklı bakış açılarının olduğu inanılmaz sorular var. İyi ki de seçmişim yani. Tabii fonksiyonlarda şu an karşımıza ne çıkacak? Fonksiyonlar da biraz daha uzun diğerlerine göre. Ama ben bir an önce fonksiyonlara geçip mesela logaritma dizi de hızlı bir şekilde yapıp limit türev integrale geçmek istiyorum. Limit türev integrali ikinci dönem inşallah olmadan bitirirsek ya da ikinci dönemin en azından böyle başlarına doğru limit türev integrali bitirirsek bence çok çok güzel olacak. Dikkat ederseniz arkadaşlar çözümleri de öyle sadece çöz geç şeklinde yapmıyorum. Biraz daha böyle açıklayıcı çözümler yapmak istiyorum. Bu açıdan da faydalı olacağını düşünüyorum. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.